Hazreti İdris'in peygamber olarak gönderilmesi, Kâb el-Ahbâr şöyle demektedir: İdris aleyhisselamın sureti, babası Şit aleyhisselama benzerdi. Alemde ilk yazıyı İdris aleyhisselam yazmıştır. Çünkü o, yıldızlarla, rakamlarla, hesapla meşgul olmasının yanında Allah'a ibadete çok düşkündü. Asıl ismi Ahnûn olmasına rağmen, ilimle ve ders verme işiyle çok meşgul olduğu için kendisine İdris denildi. Daha sonra Cenâbı Hak, İdris'e peygamberlik verdi. Adem'in ve Şit'in suhuflarını ona vermekten başka kendisine ayrıca otuz suhuf indirdi. Terzilik sanatını icat edip hem kendisine hem de diğer insanlara elbise dikmeye başladı. İnsanlar o vakte kadar hayvan derisi giyerlerdi.
Hak Teâlâ, Hazreti İdris aleyhisselama şöyle vahyetti: Bu dünya bir denizdir. Eğer sen bir gemi yapıp ona binersen, bedenin harap olduğu zaman kurtuluşa erersin. Eğer böyle yapmazsan, bedenin harap, sen de helak olursun. İdris aleyhisselam Yüce Allah'tan bunları işitince, dünyadan ve dünya ehlinden yüz çevirdi. Ondan sonra İdris aleyhisselam cenneti görmeyi ve ona girmeyi istedi. Bu amaçla her gün ibadetini artırırdı. Hatta o hale geldi ki, yeryüzündeki bütün insanların ibadeti kadar ibadet eder oldu. Melekler onun ibadet edişine hayran olurlardı. Hak Teâlâ'dan izin isteyip onu ziyarete geldiler. Aralarında insan şekline girmiş bir halde ölüm meleği de bulunuyordu. İdris aleyhisselam onu görünce ona kim olduğunu sordu.
Hazreti Azrail, ben ölüm meleğiyim deyince İdris aleyhisselam, benim ruhumu almaya mı geldin diye sordu. Buna karşılık Hazreti Azrail, hayır, bilakis seninle sohbet etmeye geldim dedi. Bunun üzerine İdris aleyhisselam şöyle dedi: Ey ölüm meleği, benim ruhumu almanı isterim. Ölüm meleği, ölüp de ne yapacaksın? Hem Allah bana izin vermeden ben kimsenin canını alamam dedi. Hak öyle buyurdu. Ey ölüm meleği, İdris'in ruhunu kabzeyle, ben onun gönlündekini bilirim. Nihayet ölüm meleği Hazreti İdris aleyhisselam ruhunu kabzetti. Yüce Allah o anda İdris'i tekrar diriltti. Bu kez İdris aleyhisselam cehennemi görmek istediğini arz etti. Hak Teâlâ, götür İdris cehennemi görsün buyurdu.
İdris aleyhisselam cehennemi gördükten sonra cenneti görmek istediğini söyledi. Rıdvan, Hak Teâlâ'dan izin almadan olmaz dedi. Cenab-ı Hak emretti. Ey Rıdvan, kulumun ne istediğini ben bilirim, bırak cennete girsin. İdris aleyhisselam cennete girip biraz yürüdükten sonra oradaki bir ağaca sıkıca yapıştı. Ölüm meleği, ey İdris gel çık deyince İdris aleyhisselam, hayır buradan çıkmıyorum dedi. Allah Teala bunların arasında hüküm vermesi için bir meleği görevlendirdi. O melek gelerek İdris'e, ey İdris niçin çıkmıyorsun diye sordu. İdris aleyhisselam şöyle dedi. Hak Teala buyurdu ki, her canlı ölümü tadar. Enbiya yirmi bir otuz beş. Öyleyse ben ölümü tattım. Allah Teala yine buyurmuştur ki, İçinizden oraya cehenneme uğramayacak hiçbir kimse yoktur. Meryem on dokuz yetmiş bir. Buna göre ben cehennemi de geçtim. Cenab-ı Hak yine şöyle buyurmuştur. Onlar oradan çıkarılmayacaklardır. Hicr on beş kırk sekiz. Dolayısıyla ben cennete girdim, artık çıkmayacağım. Allah Teala o meleğe şöyle buyurdu. İdris benim sözümle cennete girdi ve yine benim sözümle cennetten çıkmayacaktır. Ona bir şey deme, cennette ebediyen kalsın. Bunun üzerine İdris aleyhisselam cennette ebedi olarak kaldı.